Sen sus lan.
<laughs>
Kendime sıkıyorum ve riski boşuna aldım. Enes abi bu oyunun kazananı sen ol.
Yoruldum.
Evet, 50 defa çekilmiş olan Minecraft videoları ve defalarca silinen dosyalar. Baktık Minecraft'ta olmuyor. Buckshot Roulette'e hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hazırsanız oyunu başlatıyorum.
Hazırız. Baktı kendimizin ölmesi yetmedi. Biraz da birbirimizi öldürelim dedik. <laughs>
<laughs>
Ya şu an shorts olarak gelir muhtemelen videolar ama hani rezilliğimizin Türkçe karşılığı yok. Herhangi bir dilde karşılığı yok.
Hat, hat safhada, hat safhada.
Hardcore kurduk, patladı. Ada kurduk, patladı.
Patladı.
Oğlum Buckshot'a gelince de genelde hep aklıma bu geliyor ama şey var. Ekin ektik, ot bitti, soğan ektik.
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Gerisini getirme kanka. Sarı dolar <laughs> yiyeceksin.
Oğlum zaten yiyeceğiz amına koyayım. Benim dilim bir yerde patlayacak, biz kesin yiyeceğiz bu arada. Oğlum.
Oraya bip koyarsın ya. Bu arada benden başlaması çok enteresan ve manidar oldu. Bu konuda çok mutluyum şu anda. Şimdi öncelikle kardeşim senin büyüteci ihtiyacın yok.
<laughs> Senin büyütece ihtiyacın yok. Ve bakayım sen onu.
<laughs>
Ya bu senaryoda bir yerden tanıdık geliyor da şimdi tutuklanırım diye korkuyorum.
Sen de niye büyüteceksin? Sen de niye büyüteceksin?
Kardeşim sen video çekiyorsun. O yüzden seni vurmuyorum.
Oğlum! Ha.
Ben de çekiyorum.
Sen sus lan.
<laughs> Ben de çek. Sikerler.
Hmm.
Ahmet'in daha şimdiden canı 2. Şimdi arkadaşlar müsaadenizle ben kısa bir özet geçmek istiyorum.
Abi sen özetini şey yap, ben de seni şey yapayım.
Senin yürüdüğün yolun asfaltını sikeyim Ahmet. Arkadaşlar bu kanalımızın ilk ve yeni videosu.
Anasını diyorsun ya.
İçerik olarak tabii ki de oyun içeriği üretiyoruz ama küçük yaştaki kardeşlerimize çok uygun olmayabilir. En azından ben kendi adıma konuşmam gerekirse küfür kullanan biri olduğum için ya kulaklıkla izleyin ya da başka bir odada falan izleyin. Hani ha, o da bir seçenek.
Veya izlemeyin. <laughs>
Yani.
Çünkü dediğim gibi ağzımın herhangi bir ayarı yok. Ve bunun sonucunda sarı doları zaten böyle içimize aldığımız için
<clears throat> Şimdi ben önce bir yudum alayım.
Oğlum bu oyun niye sürekli senden başlıyor amına koyayım? Ben yok
Kanka demin full kendisine sıktı. Bir de seni şey yaptı. Daha rahat konuş diye seni durdurdu.
<laughs> Şuna bakayım ben. Hmm,
Söven mi?
tamam.
Oğlum öl artık.
<chuckles> Enes abi sen biraz daha rahat konuş bir dakika.
Bak.
Sen az bir şey daha rahat konuş Enes abi.
Kayınva...
Ama Enes abi nereden çıktı?
Küfürbaz haydo atarlı sözler.
Enes abi. Ama ben tabii intikamımı alacağım.
Beni vuracağını adın gibi biliyordum.
Ananı.
Çünkü ben hiç, hiç konuşmadı çünkü şerefsiz.
<chuckles> Ben intikamımı alacağım. Yani hiç kimse
Oğlum masamın üstü full ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Bekle bekle, sana daha sıra gelmedi. <chuckles> Şimdi sıra Enes Bilal abi.
Oğlum nasıl bana gelmedi?
Ondan sonra ondan sonra bir de ban yiyeceğim.
Oğlum sen video çeken bir elemansın. Senin bir vasfın yok oğlum.
Ondan daha bir de sonra ban yiyeceğiz. Vuruldum.
Ulan bunu kayda almak vardı.
Evet.
Ya bitmiyor sigarası abi ya. <laughs> Normal şartlarda şu
Ben boşlandım.
Kartonla almış pezevenk.
anda hayır, normal şartlarda şu anda Ahmet ölmüştü. İki tane sigara içti şerefsiz.
Hmm. Ben risk alıyorum abi. Ve kendime sıkıyorum ve riski boşuna aldığımı hissettim.
O değil de ben bir şey diyeceğim.
Efendim.
<laughs> Enes ne zaman oynayacak?
Bu tur oynayacak. Bu tur oynarsa zaten bu tur
Payan vay abi, payan vay.
<laughs>
oynarsa zaten içimizden geçecek ikimizin de.
Ben de öyle
Şey var ya.
Adamın hayvan gibi malzemesi var.
düşünüyorum.
Bir olay var, biliyor musunuz mu bilmiyorum.
Evet, ben öldüm herhalde. A,
Payan vay abi, payan vay.
he, payan vay. Enes abi sıra sende bu arada.
Orijinal aldım oyunu.
Sıra sende bu arada. <chuckles> Kesin ben. Abi zaten bir canım var, yapma ya. <chuckles> Hayır ya. Hayır ya.
Evet arkadaşlar, Hamdi Bey'i arıyor.
Hayır ya. <chuckles>
Zevk için aldı bu arada. Hiç ihtiyaç yok.
Hayır. O değil biliyor musun? İhtiyaç yokunu geç, zaten boş.
Ananı sikeyim.
<chuckles> Hepsi boştu zaten anasını satayım geriye kalan.
Yakup şu an şey oynuyor. Ya tutarsa?
Hayır, tutacak. A!
Aa, ben boşalttım doğru.
Girdi.
Neyse.
Oğlum ben bu kadar...
Abi bir tane telefon ver, ben bunu arayayım kapatalım.
<chuckles>
4 dolu 4 boş.
4 dolu 4 boş ne abi ya?
50-50 babacım. Ha.
Kanka sık Ahmet'e gitsin.
Hmm.
Tek canı var zaten.
Alo.
Niye ben abi? Alo Hamza abi.
Çünkü tek canı var bu yüzden.
Yedinci fişek gerçek fişek.
Vay vay bilgiye
<chuckles>
Allah razı olsun.
gel. <chuckles>
Allah razı olsun.
Abi sen bence 7 fişek kendine sık. 6 fişek pardon.
Kanka içebildiğin kadar bira iç.
Ha.
Sonra sık gitsin anasını satayım. <chuckles> Ne olacaksa olsun.
Heh, yapamazsın ki. Bilerem yapmak zorundasın.
Kendime yapabiliyor muyum?
<chuckles> Evet, Bilal
Oğlum ya ben sana yapmak için çaldım. Abi, Yakup'u niye oyundan alıyorum ben?
Benim işime gelir.
Agacım mecburiyetten alıyorum, hakkını helal et.
Kanka şu anda kardeşim hakkım sana haram zıkkım olmasın. <chuckles> Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
<chuckles> Abi zaten canın bir. Neden beni aciz bırakıp iki vermiyorsun?
Ahmet amına bu koyayım mı?
Adam oğlum adam -1 olmanı istiyorum adam.
Ahirete borçlu. Ahirete can borçlu gidecek Ahmet.
<chuckles>
<chuckles> Aha!
Aha boş çıktı yine.
Aha! Aha! Kaç dolu kaç boş <unintelligible>
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
4 dolu 4 boştu da.
<laughs> Görüşmek üzere.
<chuckles> Hayır ya.
Vay anasını satayım. Ama oyun sende Ahmet bu arada ha.
Sonunda
Bir şey diyeyim mi?
3 mermiden bir tanesi girdi sonunda.
Oyun sende.
Bu boş değil mi lan?
Kullan şeyini. Lan kullansana.
A!
Oğlum ne yaptın ya?
Bu niye boş lan? Bu.
Nasıl oğlum?
Paramı verin.
Adam döndürdü döndürdü döndürdü.
Paramı verin.
Döndürdü mü?
Evet.
Lan ben
Paramı verin. Teşekkür ederim.
Dedim sana senin orada Enes'i sıkmak gerekiyordu.
döndürdüğünü fark etmedim. Allah belamı vermesin. Oyunu verdim.
Ha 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 ha.
Neyse iyi oldu. Allah belanı verdi.
Tamam durun. Ben şimdi içinizden geçmezsem. Oyun Bilal abimden başlayacak gene.
Yok benden başlamaz.
Ben kazandım, benden başlayabilir.
Yok en son sen öldün ya. Yok en son ölen kişi ilk ölen kişiden başlıyor.
Oğlum Buckshot'ta ne kadar vakit geçirmiş olabilirsin?
Bu nasıl bilmiyorum.
Sen bunu nereden biliyorsun amına koyayım?
Boş ver abi. <chuckles>
Ya başlayacağım dördüncü fişeğine. Bana ne bundan?
Tamam, dördüncü fişek de hangi dördüncü fişek amına koyayım? İlk dört mü son dört mü amına koyayım? Zaten dört tane mermi var.
Bana ne? <chuckles>
Evet, çok kritik bir andayız.
Ne kritiği salak. Hepsi dolu Allah'ım yarabbim. <chuckles>
<laughs>
Ben de onu diyorum işte hepsi dolu. <chuckles>
Ben
Neden böyle bir şey yaptın? Ya bana sıkacaksın. Tamam okey.
Yo. Seni öldürmek kolay. Önce Enes abi öldürmemiz lazım.
Vay vay eşeğe bak. Beni öldürmek kolay diyor lan. Sen kimsin lan? Sen bekle oğlum bekle.
Ama iki kişi bana oyna.
Abi neye telefon kullan? Zaten dolu olduğunu biliyoruz. <laughs>
Oğlum Hamdi Bey'le aramdaki ilişkiden sana ne?
Tamam.
Özel hayata da saygı kalmamış ya. Bu gençlik çok terbiyesiz olmaya başladı.
İki dolu iki boş en sevdiğim.
İki dolu iki boş.
Abi niye bizi böyle kararsız bırakıyor bu oyun ya?
En son ben mermi.
Kafayı yersin.
Kanka karar vermen için uzun uzun düşüneceksin, merak etme.
Hayır ya. Şu malzemeyi kaldıralım ya.
Ya küfür ederim.
O kadar sinirliyim.
Kanka seni hiç durdurur muyum? Bu arada bu boş mu dolu mu acaba?
Niye herkes bana?
Durdurmadım. Ahmet'i durdurdum.
Tamam şimdi alo. Ben de seni çok seviyorum hayatım.
Hamdicim.
Nasıl bir yokluktasın oğlum? Hamdi Bey yapışıyorsun ya.
Niye herkes bana sıkıyor?
Güzel. Çünkü sen şerefsizsin.
Vay be.
Yakup son mermi kanka, vur gitsin. Gebert parçala altıya böl amına koyayım.
Bir dakika, bir dolu bir boş vardı değil mi?
Tamam boşu sıktın ya.
Hayır, boşu sana sıktım. Sen doluyu sıktın.
Evet.
Şu an bir boş bir dolu olması lazım.
Oğlum iki dolu bir boş yok muydu?
İki dolu iki boş vardı kanka.
Ha.
Neyse ya, vur gitsin ama. Ay siktir. Yokmuş.
Oh be. İçimde kal.
Lanet olsun, hayır. Bu... Ya şerefsiz, bırak sigaramı Allah aşkına, bir tane içemedim.
Şimdi bu arkadaş dolu değil mi?
<laughs> Gerçi lan bir dakika, döndürdü değil mi? Aynen.
Benim rahatlık şaka mı?
Şaka.
Ahmet.
Lütfen benden başlasın.
Yok, Enes abiden başlayacaksın Enes abi.
Benden başla lütfen.
Oğlum benim bir canım var amına koyayım.
4 dolu 3 boş ne abi ya? Enes'in ölmesi garanti bu arada. Kurtulma şansı yok.
Bana dönerse oyun.
Alo.
Çalma eşyası olsa belki sigara falan toplardı da. Öyle bir şansı da yok malum.
4 dolu 2 boş.
Çok büyük bir kumar oynayacağım baba.
Kanka kullan bıçağı. Vur Ahmet'i gitsin amına.
Bu kumarda yanan sen oldun abi.
Bence beni sıkmayacak.
Öyle dedin diye sıkacak.
Yok lan. Ben güveniyorum.
Bence kendisini sıkacak.
Yok öyle bir şey yapmaz.
Helal olsun.
<laughs> Bak oğlum Enes'i tanıyorum ben oğlum.
Helal olsun.
Enes'i ben
Helal olsun.
Dedim ama çok büyük kumar oynayacağım diye.
tanıyorum.
Kanka şu an muhtemelen ağzındaki boş.
Şimdi
Çünkü
şöyle bir şey düşünüyorum. Bir dakika.
bir tane boş vardı. Ben onu attım. Diğerinde de fişek değiştirdim.
Şimdi dur ya. Ben garantiye alacağım işimi. Ver lan şunu.
Mantıklı mantıklı. Olur.
Ay anasını satayım. Zaten dolu da.
Bir dakika dur. Ne olur ne olmaz.
Lan zaten bir canım. Bilal abi dur. Bir dakika şunları kullanmak istiyorum.
İşte ya sus ya.
Çok güzel bir plan yap. Ayıp bu arada. Ayıp yaptınız.
Şunları kullanmak istiyorum. Kanka niye sırayı değiştirdin? Ne yapıyorsun?
Benim zaten hayatta kalma şansım sıfır kanka. Tek canım var. Niye böyle bir şey yaptım?
<laughs> Doluyu boşalttın değil mi sen şimdi?
Evet.
Şu anda bu boş büyük ihtimal. Dur bir arayayım.
Hayır oğlum, iki boş vardı. İkisini de sıktık.
Üçüncü fişek. Gerçek. Bu kaç? Hay anasını satayım. Hay anasını doluymuş boş yaptım ya.
Ahmet offline mı?
Buradayım.
Buradayım. Buradayım.
4 dolu 2 boş tamam. Hesaplıyorum abi. 4 dolu 2 boş var şu anda.
Yak bir cuara hayatın renklensin.
Dolu gitti 3 dolu. Ya şimdi oyun ağzına sıçtın Enes ya.
Bahtımı sikeyim. Bu dolu çıkarsa.
<laughs> Telefonda bir Hamdi Bey'i arayalım.
Hamdi Bey'e ne diyeceksin? İki dolu, iki boş var.
Bir daha arayalım güvenmiyorum.
Hamdi Bey'le ben MSN'den konuşuyorum kanka.
Hadi lan. Bu boş hadi lan. Dolu yaptım hadi lan. Ay. Doluymuş boş yapmışım ben.
Ay anasını satayım var ya, oyunu buradan vereceğim ben galiba ya. Kardeşim artık öl. <laughs> Sikerim böyle oyunu tabii. Öldü ya adam.
Çok rahat, çok profesyonel. Oyunda ben de taşak geçer gibi ölmeyeyim diye her el bir sigara veriyor. Ölmesin ama sürünsün.
<laughs>
Şimdi kumar oynama zamanı.
Da bunu yapmamalıydım bence. Doluydu bence, boş yaptım onu. Onu da söyleyeyim.
Bunu deneyerek göreceğiz. Ya hak. Ananı sikeyim hayat.
Sonunda var ya, bir an beni <laughs> öldüreceksin diye çok korktum.
Çünkü çift vuruş atıyordum ve senin çift canın var.
Tamam. Kes abi.
Ben kaydı kapatayım mı? <laughs> Ben kaydı kapatayım mı?
Kayıt mı yapıyorsun?
Bir dakika, ben niye bir daha kesemiyorum? Bir daha kesmek istiyorum.
Daha nereyi daraltmaya planlıyorsun amına koyayım?
<laughs> Daha fazla kesilsin. <laughs> Garanti olsun. Daha az daha şu turu kazanamayacağım.
Hesaplaşma zamanı.
Ha götüm.
<clears throat> Oyun amına koyayım.
Verdiği eşyaları sokayım.
Ne olur benden başlasın.
Bu arada Enes'ten başlarsa biteriz, onu da söyleyeyim.
Benden başlayacak. Benden başlayacak zaten de. Bunda sorun yok.
Enes'in eşyalar çok iyi bu arada ya. İki tane çalması var.
Kaç dolu kaç boş? 2 dolu 2 boş. <sighs> Bismillah.
Oğlum 3 dolu 2 boş değil miydi lan?
Yok, 2 dolu 2 boş olması lazım.
<laughs> Ölürsem besmeleyle öleyim değil mi?
Ha siktir.
Vay amına. Çok boktan yani. Bay bay.
Şimdi kardeşim, öncelikle bıçağımı kullanıyorum, tamam mı?
Tamam.
Başka boş yok zaten ama neyin şovunu yapıyor?
Sus.
Oha.
Ahmet, Enes öyle tutarsak bittik oğlum, 4 tane çalması var.
4 dolu 2 boş. Enes abi bugün burada bitirmemiz lazım. Abi oyunu sana çeviriyorum. Hatta ne yapıyorum biliyor musun? 4 dolu 2 boş.
Enes'in sigarasını çalsana içemesin.
<laughs> Dur lan, sadece sigarayla olmaz o iş.
Oğlum başka bir şey alamazsın ki.
Neyse.
Hı.
Bir sigara, bir keyif sigarası alırım.
Mikrofonu kapattı.
Canın kaç Enes abi?
3 kaldı herhalde.
Benim ne bileyim.
Ben 2 vurdum ona.
3 müydü? 3 müydü? Artık 1. O maçı oynayamayacaksın. Bilal abi galiba şey yapamıyorsun ama. Abi değiştir vur.
Şu an bir dakika. Onun kaç canı var?
1 1 1. 1 olması lazım.
Artık yok.
Ya sizin okuduğunuz mektebin yolunu yordamını, kaşını gözünü götünü başını ağzını yüzünü sülüğünüzü sıfatınızı.
Gotluk yapıp çevirelim.
Oğlum bir de rahat rahat kasılıyorsunuz.
Kanka bu arada
Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Onu satayım bravo.
kanka o değil de seni vurduğumuz <laughs> anı çektim mi? Lütfen bana bunu söyle. <laughs>
Tabi tabi. Hepsi kayıtta. Hepsi.
O zaman tamam. Bu video <laughs> patlayacak.
Hadi vurdum lan.
Adamsın. Düşünmedim yani.
Evet, tiryakiyim. Ondan eminim.
En çok kazanan benim.
En dikkatsiz.
En cenabette benim. Oğlum ben listede yokum ama.
En dikkat. En çok ölüm, tiryaki, en dikkatsiz. Üçü üst üste.
Bakan cenabet. <laughs>
Ya en dikkatsiz Ahmet şöyle en dikkatsiz.
<laughs>
Bir kere galiba kendini vurdu. Bir kere daha ben dedim diye bir şey yaptı vurdu. O yüzden galiba.